Son günlerde sosyal medyada gündeme gelen olaylar, Fransa'da otoyol gişelerinde telefonla ödeme yapmanın ciddi yaptırımlara neden olduğunu ortaya koyuyor. Pek çok sürücü, gişelerde telefonlarıyla ödeme yaparken durdurulduklarını ve 135 euro para cezasına çarptırıldıklarını belirtiyor. Ayrıca, sürücülerin ehliyetlerinden 3 puan silinmesi de söz konusu. Fransız trafik yasasının R412.6.1 maddesi, hareket halindeki bir araçta sürücünün telefon kullanmasını kesin bir şekilde yasaklıyor. Ancak bu kural, aracın tamamen durduğu durumları da kapsayacak şekilde geniş yorumlanabiliyor. Avukat Laurent Spira'nın açıklamalarına göre, otoyol gişelerinde ödeme için telefon kullanan sürücüler de bu yasa kapsamında değerlendiriliyor. Gişede duraklama sırasında bile aracın trafiğin bir parçası olarak kabul edilmesi nedeniyle cezalar uygulanabiliyor. Bir TikTok kullanıcısı, gişede Apple Pay kullanarak ödeme yaptığını ve hemen ardından 135 euro ceza aldığını belirtti. Bu paylaşım, benzer durumları yaşayan diğer kullanıcıların yorumlarıyla desteklendi.